Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir alışveriş videoma daha hoş geldiniz. Bugün manga severleri çıldırtacak çok güzel ve çok büyük bir alışverişimiz var. Şu anda şu kargomuzu çektiğimizde burada devasa bir kargomuz var ve bu tam tamına on kilo. on kiloluk manga alışverişi. Zaten değerini videonun başında görmüşsünüzdür. Onun dışında bu videoya özel bir tane daha ekstradan paket açacağız. Şöyle kargom sende kargo firmasıyla gelmiş. D N R paketi var. Bakalım kondisyonları nasıl? Biliyorsunuz ki D N R kondisyonda bir tık sıkıntılı bir firma. Zaten sağda solda ekran görüntülerini görüyorsunuzdur. Bu bin iki yüz lira. Bu yanlış hatırlamıyorsam üç yüz altmış lira gibi bir şey olması lazım. Bu da yüz elli mi? Ya vallahi bunu hatırlayamıyorum. Fakat bu ikisi herhalde bir bin beş yüz liradan fazla tutuyor. Bu da işte bunun kaymağı oldu. Yani başlıkta kocaman bir işte bin yedi yüz liralık alışveriş videosu tarzı bir başlık olabilir muhtemelen. Dilerseniz en küçük paketten açmaya başlayalım. Ondan sonra Kidega'ları açacağız. Evet, muhteşem maket bıçağım da yanımda. İsterseniz hemen şöyle bir ortadan delelim ve açmaya başlayalım. Evet, gerçekten muhteşem bir paketleme. Şöyle görüyorsunuz, üstü üstü açık, sağa solu. İçerisinden başka bir şey çıkmıyor. Şöyle bir tane havalı patpata sarılmış. D N R şaşırtmıyor bizi. Vallahi ağzını bile kapatmamışlar ya. One Piece on birinci cilt, gerçekten kapağına bayıldım. Burada fiyatı yirmi dört lira yazıyor. Şöyle ufaktan bir çizimlerini de gösterelim. Burada Titan'a Saldırı yirmi dokuzuncu cilt, güncel çıkan ciltlerden. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Bunu da yirmi dört lira yazıyor. Tabii ki bu fiyatlara alınmadı arkadaşlar. Daha ucuz alındı. Burada Kahramanlık Akademim on bir. Bunun şömüzü birazcık kaymış. Şöyle düzeltelim. Bu da tekrardan yirmi dört T L olarak gözüküyor. Şöyle çizimlerini de göstereyim size. Ve burada Bleach yirmi beş var. Sarsılmaz taht. Burada Fairy Tail cilt bir var. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu an herhalde bir tık spoiler yedik fakat çizimleri falan on numara duruyor. Gerçekten bu seriyi toplayacaksanız bakın çizimleri çok güzel, öneririm. Burada ise Bleach on dört. Şöyle bakın, burada on dört lira yazıyor. <laughs> on, Bleach on dört, on dört T L. İlk baskılardan bu. Onun dışında burada Bleach yirmi yedi var. Bakın mesela bu da on altı lira. Şuradaki Bleach'imiz yirmi dört lira mıydı? Ha bakın bu da on dört liraymış. Bu Bleach'ler ucuz. Burada One Punch Man'in eksik sayısı altı numara var. Şöyle göstereyim. One Punch Man'in çizimleri gerçekten harika bu arada. Hem animesi çok güzel hem çizimleri çok güzel. Burada ise One Piece'in on dördüncü cildi var. Burada totalde iki, dört, altı, sekiz, dokuz ciltlik bir alışverişimiz var ve alışverişimizin değerini şu sol taraftaki ekran görüntüsünde görüyorsunuz. Bunları şimdi, bunları şimdilik kenara koyalım. Diğerleriyle devam edeceğiz. Ve sıradaki paketimiz Kidega'nın küçük boy paketi. Şöyle güzelce bantlamışlar. <laughs> Tabii bantlamışlar dedim ama burayı direkt yırttım, açtım. Tabii direkt burayı yırtalım, öyle açalım. Şöyle güzel bir paketleme mevcut. Burada Old Boy serimiz var. Bir tane çizgi romanımız var. Öncelikle şöyle çıkan ayraçları göstereyim. Böyle ayraçlar çıkıyor. Ve şimdi sırada içerisinden çıkanlara. Burada Kuroko'nun basketbolu var. Bu bir tık nadir bir cilt. Nadir bir cilti bulmuşken toplayalım dedik. Buraya otuz iki lira etiket fiyatı yazmışlar. Bakalım kaç lira? yirmi lira. Şöyle gördüğünüz üzere. Ama otuz iki yazmışlar.
Bunu kenara koyuyoruz. Burada Old Boy'umuzun cilt üç dördü var. Bu ikişer cilt olarak basılıyor ve gerçekten güzel bir hikaye. Burada normalde bir de yedi sekiz olacaktı. yedi sekiz iptal edildi. yedi sekizi başka bir alışveriş videosunda Trendyol'dan satın aldık. Orada göstereceğiz. Ben bu arada cakcekli konuşuyorum da bu siparişlerin bazıları benim manga toplayan yakın arkadaşıma gidecek. O yüzden öyle konuşuyorum. Haberiniz olsun. Bu One Piece'ler vesaire. Şöyle göstereyim. One Piece'ler, bu Kuroko'nun basketbolları falan. Onun, benim değil. Ben daha bunları biriktirme aşamasına geçmedim. Çünkü bu One Piece'ler işte kırk cilt, elli cilt Naruto'lar olsun. Bunlar benim gözümü korkutuyor biraz. Çünkü bulunması zor ve nadirler. Hani mesela atıyorum yedinci cilti mesela yüz elli lira. Şimdi bir cilde yüz elli lira vermek istemiyorum. Onun yerine ben daha çok böyle Batman'di, işte böyle kuşa kağıttı. Şu çizimi görüyor musunuz yani? Ben daha çok Batman'ciyim aga. D C'ciyim, Marvel'ciyim. Hani manga benim için ikinci sırada geliyor. Fakat manga toplamayı ve okumayı seviyorum. Ama ondan önce çizgi romanı seviyorum. Burada Batman'in New elli iki döneminden, e, cilt altı Gece Vardiyası kısmı var. Bildiğimiz, herkesin çok beğendiği Batman hikayesinin eksik olan ciltlerini de yavaş yavaş topluyorum. Şu anda bunlar ortalama olarak elli lira. Fakat ben kırk lira mı otuz sekiz lira gibi bir fiyata aldım. Burada Old Boy'umuz var. Burada Kuroko'nun basketbolu var. dört cilt ve en sonunda Batman'imiz var. Burada beş ciltlik bir alışverişimiz mevcut. Bu alışverişimizin miktarını şu sol tarafta görebilirsiniz. Bunları da kenara kaldıralım. Ve sırada, vallahi kadraja sığmıyorsun ya. Sen nesin böyle? Şöyle hafif gel bakalım. Burada ise Tosun var. Tosun. on kilo on desi yazmış Aras Kargo bunun üzerine ve gerçekten çok ağır. Evet, bunu hemen açmak istiyorum. Şöyle çok derin olmayacak şekilde girelim. Kenarlardan da bir girelim. Kidega güzel paketlemiş gözüküyor. İnternette çok fazla şikayet aldık. Umarım kötü değildir. Bizi şöyle burada havalı pat pat poşeti karşılıyor. Evet, burada kartonlarımız mevcut. Şöyle. Güzel bir paketleme gibi duruyor ama hadi bakalım hayırlısı. İnşallah kondisyonlarda bir sıkıntı yoktur. Burada güzel havalı pat pat poşetlerimiz sıkıştırılmış aralara. Bakın bunu çok sevdim. Bunu birazcık geç çıkaracağım çünkü kitaplara zarar vermesin, kitaplar birbirine çarpmasın diye buraya havalı poşetten koymuşlar. Gerçekten süper. Burada çok değişik bir manga olan Elfen Lied'in cilt biri var. Bunu Marmara Çizgi basıyor. Cilt ikisi de yakın zamanda gelir inşallah. Biz de okumaya devam ederiz. Şöyle göstereyim. Kapağı falan çok hoş gerçekten. Şömüzünü de bir çıkarmak istiyorum. Bir dışına bakayım. Şömüzüyle aynı ana kapağı. Burada ise Dragon Ball'umuz mevcut. Şöyle çizimlerini göstereyim. Güzel güzel. Kondisyonları falan on numara. elli altı lira diyor. Fakat galiba bu otuz beş lira gibi bir fiyata geldi. Cilt bir iki beraber. Burada İblis Keser cilt beş. Kondisyonları falan on numara ya. Çok iyi gerçekten. Ve çok uygun fiyata geldi arkadaşlar. Bu sepet, yani şu anda bu izlediğiniz büyük kutu bin iki yüz lirayla bin yüz lira arası gibi fiyata geldi. Çünkü aralarında iptal olanlar oldu. İptal olanlar da bayağı ucuz satılanlardı. Burada İblis Keser cilt biri var. Şöyle göstereyim. Bleach otuz dört. Bu kapağa bayılıyorum, bayılıyor. İblis Keser cilt iki. İblis Keser cilt dört. Burada ise Bleach yirmi üç yirmi dört.
Tekrardan Bleach'ten devam ediyoruz. otuz bir ve Bleach otuz beş. Bunun kapağına da bayılıyorum. Zevk düşkünlüğümü öldürme. otuz bir çok anlamlı olmuş gerçekten. Ve burada şöyle One Piece'imizin yine çok güzel bir kapağı. Cilt kırk bir. Şömizin dışındaki bu kapağın dokusu da çok güzel. Yani baskısı falan çok güzel. Çok canlı renkleri. Çok merak ettim. Bu ne zaman basılmış? Birinci baskı Şubat iki bin on dokuz diyor. Ve burada tekrardan Bleach yirmi dokuz. Bleach otuz. Şuralardan alalım. Burada ise Tokyo Revengers ikimiz var. Cilt biri de zaten yakın zamanda çıkmıştı bu sene içerisinde. Cilt ikimiz var. Burada ise kırk iki lira yazıyor. Artık mangalar kırk iki lira arkadaşlar maalesef. Mesela şuradan bir Bleach'e bakalım. Bleach'te kaç lira yazıyormuş? Bleach'te mesela bakın on dört lira yazıyor. Burada kırk iki lira yazıyor. Ne zaman basılmış hemen bakalım. Tokyo Revengers'ın ilk baskısı Nisan iki bin yirmi ikide yapılmış ve kırk iki T L etiket fiyatı var. Tabii ki de o fiyattan satılmıyor. Bir tık daha düşük satılıyor. Fakat arkasında kırk iki lira yazıyor. Burada ablamızın poposu bayağı bir çıkmış. Burada ise birinci baskı Mayıs iki bin on altı diyor. on dört lira. Tabii ki bu on dört liraya satılmıyor. Ancak hani ilk baskılar böyle ucuz fiyata satılıyordu. Yani iki bin on altıda zaten on dört lira iyi paraydı. Şu an kırk iki lira nasıl iyi paraysa bir manga için. iki bin on altıda da on dört lira bir manga için iyi paraydı kısacası. Ama insan tabii ki de bu fiyatları görmek istiyor. Aradan yedi yıl, altı yedi yıl geçmiş. Aslında bir şey söyleyebilir miyim? altı yedi yıl geçtiği halde bana sorarsanız bu mangalar o kadar zam yememiş. Yani nasıl zam yememiş? Yani paranın değersizliği yani beş altı katına çıktığı halde fiyatlar o kadar artmamış. Yani fiyatlar üç dört kat artmış. altı yedi kat artmamış. O bakımdan aslında mangalar bana sorarsanız bir tık ucuza kaçıyor ama şöyle küçücük kitaba da kırk lira vermek insana tabii ki de koyuyor. Onun dışında bu ciltler hani iki bin on altıda basılmış. iki bin on altıda basıldığı halde çok kaliteli. Şöyle kaliteli kenarları falan, şömizi olsun, dışı olsun, içi çok temiz. İyi bir depoda kalmış. İyi bir depoda yıllarca muhafaza edilmiş. Hiçbir yıpranma, ıslanma vesaire yok. Kidega'dan yapılan alışverişlerde ıslanma sorunu olduğu söyleniyordu. Ve biz de korktuk hani bunlar ıslak gelirdi. Fakat gelmemiş. Neyse çok konuştum. Ben böyle konuştukça konuşurum valla. Burada ise Bleach otuz ikimiz var. Uluyan. Bunun da kapağı güzelmiş. Şurada bir uluma efektimiz var. Allah'ım Bleach'lerimiz bitmiyor. Burada Bleach yirmi var. Hipnozun sonu. Aman aman sen ne diyorsun abi? Burada gerekli şeylerin bastığı İblis Keser cilt altı var. Cilt yedide. Bu videoyu çektiğim gün raflarda idi. Fakat ne zaman ben bu videoyu yayınlarım bilmiyorum artık. Bakın burada da kırk iki T L diyor tekrardan. Gerekli şeyler birazcık uçtu bu fiyatlardan. One Piece'in burada cilt otuz dokuzu var. Çekişme. Şöyle tekrardan size One Piece çizimlerini göstereyim ki size bir One Piece aldıralım. Burada ise cilt on yedimiz var. Gerçekten güzel pembe kapaklara bayılıyorum. Burada her birinde ayrı bir karakter var. Bu kenar kapaklarını da bayağı beğeniyorum. Bleach yirmi sekizimiz ve Bleach otuz üçümüz var. Şu havalı pat pat poşetimizi alıyorum. Ve tekrardan buraya böyle karton parçaları koymuşlar. Helal olsun, gerçekten tebrik ederim. Ve burada benim mangasını okudum fakat arkadaşım da eksik olan Senin Adın var. Ben mangasını okudum, o filmini izledi. Yani ikimiz de çok beğendik. Gerçekten güzel bir one shot. Yani tavsiye ederim. Kesinlikle alıp okuyabilirsiniz. Oldukça kalın. Ben iki saatlik tren yolculuğunda bunu okuyup bitirmiştim. Çok da keyif almıştım. Bayağı sarıyor. Evet, araya böyle bir tane kitap kaynattık. Şöyle iç sayfalarını göstereyim. Burada İngilizce yazıyor. Burada Türkçe yazıyor ve daktilo ile yazılmış gibi basılmış.
Araya böyle bir tane kitap attık. Ve burada bedava bir tane kitabımız var. iki yüz lira alışverişlerde Kidega istediğiniz bir tane kitabı, yani Kidega'nın önerdiği aralarından seçebiliyorsunuz. Onlardan bir tanesini bedava alabiliyorsunuz. Biz de bunu aldık. Yeğenimize, kardeşimize veririz diye böyle bir kitabımız var. Bu bedavaya geldi kısacası. Zaten bu kadar alışveriş yaptık. Birkaç tane hediye versinler valla. Burada ise gördüğünüz üzere otuz iki lira yazıyor. One Piece cilt otuz yedi var. Burada ise İyi Geceler Pumpun cilt ikimiz var. Şuradaki baskıyı görüyor musunuz? Bak. Şöyle arkasında göstereyim. yetmiş sekiz lira diyor etiket fiyatı. Evet, One Piece cilt otuz sekiz, One Piece cilt otuz altı ve son olarak One Piece cilt otuz dört. Gerçekten kapakları çok güzel. Benim bu sarı olan çok hoşuma gitti. Vallahi bitmiyor ya. Burada One Piece kırk altı. Sarı rengi tekrardan çok iyi. Bleach yirmi altı. Evet, yavaştan kutumuzun sonuna gelmeye başladık. Burada bir tane daha havalı poşetimiz bizi karşılıyor. Bunu atalım ve burada Tommy'lerimiz var. Şöyle Tommy cilt bir, Tommy cilt iki. Hatta şöyle size özel birazcık spoilerlı bir inceleme yapalım. Korku mangası çoğu kişi tavsiye ediyor. Bakalım beğenecek miyim? Ve burada en çok merak ettiğim Monster. Herkesin bayıldığı, herkesin sevdiği Monster serisi cilt bir ve cilt ikisi var burada. Şöyle göstereyim. Ayrıca şu önündeki baskı var ya, bu baskıyı cilt dokuza kadar basılacak. Tamamlayınca kocaman çok güzel bir resim çıkıyor. Onu da zaten şu sol tarafta bir yere koyarım. Bütün çizimleri böyle yan yana koyunca bakın görüyor musunuz? Birbirini tamamlıyor. Gerçekten çok güzel. Cilt üçü de inşallah yakın zamanda gelecek. Şöyle bir çizimlerine bakalım. Ben çizimlerine hiç bakmadım. En çok merak ettiğim manga bu. Herkes çok övüyor bu mangayı. Şöyle göstereyim. Cilt bir, cilt ikimiz. Ve yavaştan sona geliyoruz. One Piece cilt otuz beşimizle One Piece cilt on beşimiz var. Bakın ilk kez burada bir hasar hissettim. Görüyor musunuz bakın. Şurası kalkık. Şöyle dokununca da anlayabiliyorsunuz. İlk kez bir hasarlı kitap geldi. Ama yani çok da önemli bir hasar değil ya, tolere edilebilir. Çünkü yandan bakınca hiçbir şey belli olmuyor. Ve burada en son mangalarımız var ve artık bu kutuyu atabilirim. Ulan her yeri yıkacağım, kutuyu koyacağım diye. Ve en son olarak vaat edilmiş Joker cilt sekiz. Bu çok yeni, çok taze çıktı. Cilt sekizimiz var. Bleach on sekizimiz var. Burada tekrardan iki adet One Piece'imiz var. Cilt kırk ile cilt kırk yedi. Bu da en son çıkan güncel One Piece'imiz. Ve alışveriş <laughs> videomuz bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Videomuzu bitirmeden önce şöyle neler aldığımızı kısaca bir özet geçelim. Burada İblis Keserimizin cilt birden altıya kadar var. üçüncü cildi zaten vardı, o yüzden almadık. Sana saldırımız var. Dragon Ball, Vaat Edilmiş Joker, Kuroko'nun Basketbolu, Fairy Tail, Tokyo Revengers, Kahramanlık Akademim, Elfin Niyet, One Punch Man, Monster'lar, Tommy'ler, Senin Adın, İyi Geceler Pumpun, Old Boy'lar. Burada yırtık dondan çıkar gibi çıkmış Batman Gece Vardiyası cilt altımız var. Burada ise One Piece'lerimiz var. Şöyle ciltlerini görüyorsunuz. kırk yediden başlıyoruz. Böyle on bire kadar. Arada eksik olanları aldık. Hatta şöyle yakın çekim alayım.
Onun dışında burada bilişlerimiz var. otuz beşten bir başlıyoruz. Hop on dörde kadar. Bu arada arkadaşlar ben bu yaptığım alışverişleri Instagram hesabımdan daha önceden duyuruyorum. Hani post olsun, işte hikaye olsun, onları atıyorum. Onları takip etmek için hemen şuradan bulunan Instagram adresimden takip edebilirsiniz ve bu tarz şeylere çok daha önce ulaşabilirsiniz. Çünkü bu video çekiliyor ama hani iki hafta sonra ya da bir ay sonra yayınlanıyor. Ben o sıra bunları Instagram hikaye olarak atıyorum. Hatta öne çıkarılan kısmında da genellikle alışverişleri bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Onun dışında size son bir tane bir şey söyleyeceğim. Bu mangaların hepsinin olduğu bir tane koleksiyon videosu gelsin mi? Hani mangacı arkadaşlara özel. Onun dışında çizgi roman seven arkadaşlara da bir tane çizgi roman koleksiyonu adlı bir video çekebilirim. Aklınızda bulunsun. Lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.